Şimdi CHP ile devam edeceğiz. Partinin Maraş Milletvekili Ali Öztunç, parti genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Öztunç, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İngiltere ziyaretine dair konuştu. Parti olarak teknoloji ve enerji alanlarında önceliklerini paylaştı.
Evet değerli arkadaşlar.
CHP Maraş Milletvekili Ali Öztunç, parti genel merkezinde temiz yatırım, temiz enerji ve güçlü üretim konulu basın toplantısı düzenledi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun neden İngiltere'ye gittiğini açıkladı.
Temiz yatırım, temiz enerji ve güçlü üretim için gitti Bay Kemal İngiltere'ye.
Hedeflerini sıraladı.
Hedefimiz net. Türkiye olarak yeni nesil kaynaklara odaklı kalkınma modeliyle güçlü bir sıçrama yapmak. Hedefimiz budur. Ülkemizdeki üretim büyük oranda fason üretime dayalı. Katma değer üretemiyoruz. Eski sanayi kodlarıyla ilerleyemeyeceğimiz artık gün gibi ortada. Bu cendereden kurtulup ucuz iş gücü ihraç etmek yerine ekonomimizi bu yeni dönüşüme adapte etmek zorundayız.
Parti olarak önceliklerini aktardı.
Bilime, yeni teknolojilere, sürdürülebilir enerjiye yatırım yapmak en büyük önceliğimiz olacak. Temiz yatırım, temiz enerji ve güçlü üretim. Ana odağımız budur. Türkiye büyüyecek ama aynı zamanda büyürken doğasını, sularını ve ormanlarını koruyarak güçlü bir ekonomiye sahip olacağız.